Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle onu oynuyoruz. Anne başla. Dur ortaya koyalım. Dedi mi? Ne yaptın?
Kırmızı.
Ona dedim tek kartın. Rengim mavi. Anne mavi lacivert.
Sarı.
Anda döndü.
Yok mu?
Yok yok. Ha var var sarı. Onu.
Bunu bir değiştir.
İki. Yok anne.
Tamam, ben de sıra. Yok.
Anne ama
Sen onu al, ben hallederim. Onu al.
Onu.
Aferin.
Daha ne mı?
Tamam, kapat artık şeyi. Videoyu.
Görüşürüz.